Fantastic Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Ben de Mustafa.
Bugün sizlerle Solar Survival'la başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz gezegenleri fethedip yünlerle şu karşıdaki görevleri yapıyoruz. Şimdi başlayacağız. Skinlerimiz gözükmüyor, bir sorun var. Ben direkt ağaç kesiyorum.
Tamam. Ben de kesiyorum huş ağacını. Dur, İlk baş bir yapraklarını sömürelim. <laughs>
Benden bir, bende bir tane şey çıktı. Fidan.
Sapling. Ben de daha çıkmadı.
Ya şey, sadece odunlarını kır, o kendi kendine düşer.
Olsun ya. Tamam hadi kırıyorum.
Ben bir şey yapayım. Game rule keep inventory true'yu falan açayım.
Yap yap. Aç onları.
Eşyalar gitmesin.
Evet. Çok büyük bir kayıp olur.
Bir de creeper patlayınca yerler patla şey olmasın.
Tamam. Sadece bize bir şeyler olsun. O kadar. Hadi be ya. Tamam ben kesin beraber kesin. Düşmedi lan. Hala.
Düşer şimdi.
Düşmedi.
Neyse, şu şundan düşerse.
Aa bir tane düşmüş lan.
Ha tamam o zaman.
Diktim. Bunu da kazacağım gel.
Hacım bir dakika. Videoyu durdurup geleceğim ben.
Tamam.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, geri döndük.
Başla.
Şimdi devam ediyoruz. Ben crafting table yapayım.
Bir sürü sıkıntı oldu. Chest yap.
Chest mi yapayım?
Yap. Doğru karşıya yol kuruyorum. Ya burayı kazsak bir şey olur mu Hakan?
Aa, ben sana bir tane kürek de yapayım. Ama odun yetmedi.
Tamam.
Azıcık odun atsana.
Hmm, al bende yirmi tane var.
Bir azıcık at. Üç tane atsan yeter.
Tamam yeter işte ya. üç tane. Solar Survival biliyorsunuz çok güzel bir yer yani. Böyle çok eğlenceli. Büyük büyük gezegenleri fethediyoruz. Evet ben size çok kazayım.
Sen şunu da al.
Bunu alayım da. Neyse.
Şuraya bir tane kazma attım.
Nerede?
Aldın mı?
Aldım aldım.
Bu, bu şeyin, dünyamızın en altların bir yerlerde ironlar var, elmaslar var, şeyler var. Ee, chestler var. Bir tane chest vardı.
Bunları bulurum ben şimdi.
Bir de şey, taşlarla yol yapma.
Nerede?
Taşları yani üç tane yan yana koyup sl- slab yap, öyle daha iyi oluyor. üç tane koyuyorsun, altı tane veriyor.
Ben
Chest'i buldun mu?
ben chest'i buldum sanırım. Elmas buldum ben.
Elmas mı buldun? Mantarları... Ay, kömür topluyorum ben azıcık.
Mantarları toplayayım mı?
Ay, ge- Toplayacaksan topla. Çok fazla gerek olmaz herhalde.
Sen kömür topla bak. Benim, benim olduğum yerde de var da kömür.
Hacım biz haritaya geç başladık ya. Şey yapayım mı? Time set yapayım mı şimdi?
Yap.
E, Sabah yapayım çünkü geç başladık.
Yap, yap. Dur ben chest'i arıyorum. Chest'i bulamadım ben.
Ya vardı o. Buralarda bulurum.
Ya çıkar şimdi meydan.
Tamam sen chest'i araya dur, ben şey yukarı çıkıp şey yapacağım. İkimize de taş kazma yapacağım.
Of. Neredesin de chest? Hadi be ya chest. Hadi be. Neredesin be? Altı, oh. Baş. Şey kırıldı neredeyse ya. Hakan.
Ne oldu?
Kırılıyor lan.
Ne oldu?
Elimde kırılıyor.
Kırıldı mı?
Kırılıyor az kaldı.
Bana azıcık odun atsana.
Bir dakika.
Dur sana T P olayım.
Dur. Buraya sakın gelme. Ha, gel.
Sana sen bana odun at, hemen şey yapayım. Tamam yeter o kadar.
Ben yukarı doğru kırdım ya. Ya elması bulduk tamam. Elmasda sorun yok.
Hacım mikrofonunu oynatsana bir. Ses.
Şimdi.
Ha şimdi iyi.
Tamam. Ya üf, nerede bu chest? Ya bence bu adada chest yoktu ya.
Var hacım, şeyler çıkıyor. Ee, lavlar çıkıyor. Lav falan çıkıyordu. Mantarlı bir yerlerdeydi.
Ya ben mantarları söktüm.
Ya kırmızı mantarlı bir yerlerdeydi. Ben kendim oynarken.
Ha onları da söktüm. Kırmızı mantar da söktüm.
Ha bilmiyorum.
Kırmızı mantar da söktüm ben.
Söktün mü?
Ha. Ama nerede söktüm bilmiyorum. Benim şeyin süresi bitti.
Dur yanına geliyorum. Al sen şunu.
Al sen de şunları al Hakan.
At. Bu, bu adada ayrınlar da vardı bizim adamızda.
Var mıydı? Bilmiyorum hiç. Ya of. Nerede bu chestler ya? Ha, ayrım buldum. Bak ya. Ayrımları buldum.
İyi.
Hani ayrım?
Senin ses yine az gelmeye başladı. Ben lavlı yer buldum.
Şimdi
Şimdi iyi de lavlı yer buldum.
hani dur T P atıyorum.
Tamam gel.
Bir dakika. Tamam. T
T P T yaz, taba bas.
Biliyorum biliyorum. Sen öğrettin bana. Ha, helal.
Lavlar var da buralarda şey olması lazım.
Ya buralarda chest vardır. Elmas burada. Dur ya buluruz. Kaz yanlarına doğru.
Sen oraları kaza dur, ben şu görev yapma yerine yol yapacağım.
Yap. Ben haritanın dışına çıktım lan.
Ben çok salaklık yapmışım.
Ne oldu?
Görev yapma yerinin altından yol yapmışım. Yere düştüm.
Öldün mü?
Aha, ama iş- itemler gitmeyecek.
Yani.
Lan ben yine düştüm. <laughs> Doğar doğmaz düştüm. Yine düştüm. En iyisi T P atayım.
At. Ya ben hala bulamadım ya.
Olmazsa şimdi şey videodan sonra da bakarız.
Ya tamam ya. Şimdi öbür gezegenleri fethedelim. Ya niye altından yapmışım ben? Dur ben üstünden çıkıvereyim.
Şöyle çıkıyorum.
Aa, yaptım ben.
Yani Hakan ben yapıyordum ya. Onları kes.
Tamam, kesiyorum.
Bu daha güzel oluyor ikili. Oh. Hakan çekil. Heh. Tamam. Şimdi karşı yerlere gitmek için bize şeyler lazım. Kum falan. Dur ya ben karşı yol yapabiliyorum. Dön.
Ne oldu lan?
Aşağıya.
Korktum valla.
Ben yeniden canlansana. Lan ben yeniden canlanmıyorum.
Ben de
Respawn'a basıyorum.
ben yeniden canlanıyorum, yine ölüyorum.
Bir dakika Hakan.
Tamam.
Ben Minecraft'a çıkıp gireyim. Böyle iş böyle olmayacak arkadaşlar. Respawn'a bas basıyorum, canlanmıyor adam. Ben de serveri açmıyor lan.
Ne diyor?
Cantre aç diyor.
Yenile.
Bilmiyorum. Heh, açtı. Tamam. Geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tamam, ben şu Nether'lı yer var ya, oraya gitmeye çalışacağım.
Ben de kumlu yere gidiyorum.
Tamam.
Diyordum öldüm. Lan acım ben neredeyim ya? Üf, ben sana bir şey yapatayım. Evet, evet.
Ya şuraya spawn point yaptım şu chest'in üstüne. Çünkü <clears throat> ölünce tekrar başlarken yine düşüyor.
Aynen aynen. Sen Nether'lı yere mi gidiyorsun?
Art. Evet.
Bana bir blok lazım. Ben azıcık blok yapayım.
O taşları üç tane crafting table'da üç tane yan yana koy. Slab olsun. Slab'lerde daha iyi şey olur. Yine aynı olur da daha çok olur.
Evet.
Nasıl lan? Anlamadım ya.
Crafting table'da ta- taşları üç tane, Allah yere düştüm. Taşları üç tane yan yana koyacağım.
Ben taşları ya boş ver.
Ben
Ben toprak kazıyorum. Sonra yaparım.
dur ben sana yapayım ya.
Lan ben zaten bana az blok kaldı oraya gitmeye. Gerek yok. Az kaldı az.
elli beş tane vereyim.
Tamam verirsin ya sonra. Ben şu şeye gidiyorum. Blok yetmezse verirsin.
Tamam. Blok yetmezse söyle.
Tamam.
Ya hep düşüyorum ben ya.
Ya üf. Lan ben sanki B G'lenmiş gibi bir yere gidemiyorum ya. Bir dakika. Niye böyle oldu ya bu? Hı.
Nether'lı yerde şey iron'lar da var.
Sende taş kazma var mı?
Bende var.
İyi. Ya. Ya Hakan.
Ne oldu?
Ya ben bir yere oynayamıyorum ya. Bir dakika. Ne lanet bir şey ya. Of. Tövbe yarabbi ya. Hı. Şöyle oldu. Ya of hadi ya. Lan. Of o kadar yapıyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi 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 ya. Gece oldu lan. Biz yatak yapmayacağız mı bunda?
Ha, yapacağız da işte e, yün bulmamız lazımdı o şeyden.
Ha evet, chestlerden. Değil mi?
Ben bir tane yere gittim de Nether'a, Nether'lı yere. Burada benim ağzıma edecekler. Yarım kalp. Öldüm.
Aman olsun. Tam gitmiyor ya, sana ona şükür. Burada da creeper var. Ben chest'i buldum şeyle adada. Da bir sürü creeper var.
İşte benim de oralarda bir sürü creeper var. Creeper'ları patlattım da şimdi skeletonlar var.
Hadi ya. Üf.
Bismillah.
Ben kılıç yapmadan gelmişim, benim salaklığım.
Ben ben öldüm. Ama yün topladım yani.
Ben toplayamadım.
Yünleri topladım.
Ben toplayamadım.
Gel yatak yapalım gel.
Ben
Ya beni yine canlandırmıyor arkadaş ya.
şey ben kırmızı yün aldım.
Tamam ben de turuncu aldım. Bismillah.
Yatakları şuraya koyayım gel.
Lan. Neredesin lan?
Benim yatağımın yanına koy.
Neredesin oğlum? Ha gördüm.
Ben şunları yere atıyorum. Karnın acıktığında yemek yeme, aşağı atla.
Tamam.
Ben öyle yapıyorum.
Senin yatağın nerede ki?
Şurada şurada gel. Beni görüyor musun?
Ha gördüm.
Buraya koy.
Tamam ben daha yatak yapmadım. Yatak yap.
Dur ben şuraya kır kırmızı yünlerden bir tanesini koyayım.
Sen bana tahta versene.
Tahta mı? Dur. Al.
Ha. Hakan şuradan bir tane yün aldı, onu da koy.
At.
Sarı galiba o.
Evet. Şimdi red red nerede?
Yellow.
Red. Ha, yellow'u bir koyayım şuraya. Red, red, red.
Şimdi şöyle.
Aa, red. Tamam, kırmızıyla sarı bitti. Ama o nether, nether'lı yerde bayağı şey vardı. Chest vardı. Ben onları boşaltacağım.
Sabah olsun da gel. Uyuyorum. Uyu gel. Ben de şeye gideceğim.
O,
Ee, ben de o şeye gideceğim.
uyudum.
Aa, şey o e, şey kum taşlı olan adada başka chest var mı? Neler var?
Ha, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ya ben tekrardan yapayım. Uyumadı benim. Ben bir gideyim de araştırayım.
Niye olmadı ki sabah? Ha, oldu.
Şimdi hacım şurada da ayrım var lan. Şu.
Ta- onu alırız. Şimdi ben şeye bir gideyim. Şu nether'lı yerde bir sürü chest vardı.
Ben oraya git de ben şeye gidiyorum. Kumlu adaya. Ben de kumlu adaya gidiyorum. Ben bir kendime şey yapayım da. Baştan. Ya hacım.
Ne oldu?
Sende şeyin büyüğünden var mı? Son ya sonların büyüğünden.
Aa, yok. Dur azıcık kasayım onlardan.
Tamam ya. Ka üç tane kaz yeter.
Kılıç da yap. Ke- kendine.
Tamam. O zaman beş tane kaz.
Tamam.
Allah, ağaç büyüdü. Aa.
Senin canın gitti değil mi?
Aha.
Bir sürü ağaç büyümüş.
Ben şu Nether'lı yerdeki chestleri alayım, videoyu bitirem.
Bir dakika. Daha oynuyorum lan. Daha bitirmiyorum ya. Kaç dakika oldu ki?
Bilmem.
Daha az olmuştur oğlum.
Neyse oynayalım o zaman.
Tamam. Ben de. Hadi ya. Gidemedik ya. Gidiyor. Ben şuraya bir merdiven yapayım mı?
Ben şey buldum. E, bal kabağı. Sonra şeker kamışı. Dur, bir daha vardı. Neler bulmuşum? Deri buldum. Elma buldum on tane.
İyi.
Ee, başka yedi tane de çiğ balık.
Tamam iyi. Kaktüs kazayım mı kaktüs? Bir işe yarar mı?
Kaz.
He?
Ya yaramaz bu ya da bu kazma.
Tamam sonra bitiren videoyu. Bir dakika. Ben burada Allah Allah patlama lan. Bir dakika. Ben şu zombilerin ağzına sıçayım. Dön dön. Oh. Şu anda kurtuldum. Ya burada full altın var. Başka bir şey yok. Altında bir işe yaramaz zaten değil mi?
Evet.
Kum taşı kazayım ben sadece. Yol yaparken işimize yarar. Tamam. Şimdi dünyamıza gidelim.
Direkt öl. Ya da bana T P ol.
Tamam, ben sana T P atarım. Hadi bitir artık videoyu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin devamı için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.